Değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya Coco Jumbo Lady değil son tango, ilk ve son kart bu bu ölüm suyu.
Arkadaşlar merhaba. Ben HCY. Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız ve size çok büyük bir bilgi vereceğim.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü sola.
Arkadaşlar 30 kişilik bir ekip arıyorum.
Ölmek ne güzel, törenim sade güzel.
Alttaki linkten gelebilirsiniz.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
Among Us'unuz olmasa sıkıntı yok.
Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel.
Çünkü ben ücretsiz Among Us hesabı dağıtıyorum.
Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba, benim için hiç, onun için iyi, senin için hep.
Ücretsiz şekilde size Among Us hesabı dağıtacağım. Siz de böylece oynayabileceksiniz.
Ölmüş olsam da cici dememek benimkisi.
Sadece kanalıma abone olacaksınız ve çok basit bir şekilde yapabileceksiniz.
Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontroversli.
Ben size bir link atacağım ve oradan hemen yapacaksınız. Detayları şimdi burada vermiyorum. Sadece abone olacaksınız.
Derler ki kontrat reklam yap ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz.
Oo, impostor.
Egom var yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz, ağlama lan.
Böyle biraz gezelim.
Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi?
Arkadaşlar çok basit olacak.
Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders.
Evet, çok güzel.
Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem. Peşimde çakal biri gibisiniz sikilmişler. Ben de mimiklerden ziyade mimik mimikleyip de gitmektir hep.
Arkadaşlar bakın, çok basit. Sadece böyle yazıyorsunuz, tamam mı?
Yetenektir hep, coolcu rap dinlemek gibi siktir rap.
Discord'a giriyorsunuz, tamam mı? Aşağıdaki linkte var bağlantı.
Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur.
Ona basıyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Orası neresiyse burası tersine doğrudur.
Ondan sonra ben böyle bakıyorum, abonesinin SS'ini atıyorsunuz.
Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur.
Abone oldunuz diye.
Tüm kariyeriniz benim için introdur.
Ben hemen sizi gruba alıyorum.
İçim hep rahat ki namım karateci casimileyim ama sana kalan baba fingo.
Ondan sonra da çok basit gerisi.
Nasılsa halk beni sevo.
Hemen size gerisini yapıyorum. Yani Among Us'unuz olsun olmasın bu son sürüm.
Dediklerimin ana fikri olsa da right marifaliti kapımı çal donk de donk de kat baba.
Yani belki sürümünüz olmuyordu, kaç gündür oynayamıyorsunuz. Bu son sürüm.
Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la boy.
Yani son sürüm indireceksiniz.
Yerinde kal line Chicago.
Çok basit olacak.
Sanki Kong 007 Godfather Michael Bond deseni vicdanı çıkar içi el vermez.
Çok kolay olacak. Çok güzel olacak. Lütfen siz de bunu yapın.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez.
Böyle ayrıyetten her cuma günü bundan sonra böyle biraz Discord kanalımızı yükselince her cuma günü çekilişte de bunu vereceğim size.
Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap.
Biraz para gitsin yani. 3 tane 3 TL için hiçbir şey olmaz.
Aman dikkat uzaktan sev bin kalplerine yuvarlar her döneyi. Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an.
Biz de birazcık bir şey yapacağız.
Alayı Britney Brent'se hakim ola şu an. Flow crossover Conte hayli çok fena yat bir sağ bir sola oh bye bye baby.
Arkadaşlar yani ayrıyetten de 20 kişi abi ben kanalıma yazın abi ben yaptım diye biz de hemen size yapacağız. Çok basit olacak.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Evet tamam, bizim adam safelendi.
Dert değil nere İstanbul nere Chicago.
Çok hani yapın abi. Bakın 2 saattir dil döküyorum.
Şahane
Lütfen abone olacaksınız. Abone olmak çok basit zaten.
bu fonda ya Coco Jumbo Lady değil son tango, ilk ve son kart bu bu ölüm suyu.
Çok kolay yapacağız işte.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu.
Böyle bir şey yapacağım. Size 10 TL yani kurban olsun abi, o derece yani.
Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü sola.
Siz de böyle güzel şeyler yapın böyle.
Ölmek ne güzel, törenim sade güzel.
Ben tek bir şey var.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
O 30 kişilik ekipte ben çağırınca geleceksiniz.
Ama sana bu ölü halimle gömdükçe Diyorsun ah ne güzel, bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma.
Tabi şey yok. Zorlama yok. Hani mesela yok ben her zaman çevrim olmalıyım.
Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi.
Onun için 30 kişi arıyoruz. Hani siz ne zaman çevrimseniz o zaman gireceksiniz. Çok basit, çok güzel olacak. Aha bana birisi vermiş. Kim vermiş?
Bana olma destek bak homie.
Yeşil. Tamam, ben bunu keserim. Ya da kesmeyelim ki şey.
Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontravesti.
Bakacağım.
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Ve kazan.
Egom var yapamam büyük egom var.
Arkadaşlar bakın şimdi hani siz de gerçekten gelin beraber yapalım.
İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi?
Hani gerçekten yapabiliriz böyle güzel bir şey.
Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders. Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem.
Mayo.
Peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam edeceğiz.
Ben de ise mimiklerden ziyade mimi mimi iyip de gitmektir hep.
Bir impostor, bir impostor daha abi.
Yetenektir hep coolcu rap dinlemek gibi sektir rap. Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur.
Dakika, storage, reaktör, weapon.
Orası neresiyse burası tersine doğrudur. Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur.
Böyle siz de böyle oynayın istiyorum. Hiç kasmıyor, sıfır kasma, tamam mı?
Tüm kariyeriniz benim için introdur.
Çok da hafif, siz de biliyorsunuz 70 megabaytlık bir şey.
İçim hep rahat ki namım
Çok kolay, çok güzel, çok eğlenceli. Ben de beraber oynarız sizinle. Ya da başka bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz böyle. Bağlanabiliyorsunuz.
karateci asimileyim ama sana kalan baba fingo.
Zaten bu biliyorsunuz yeni şey de gelecek.
Nasılsa halk beni sevo.
Çok güzel, çok rahat oynayacaksınız.
Dediklerimin ana fikri olsa da right money fanatiko.
Ben bunu oynayın diye istiyorum gerçekten.
Kapımı çal donk mi donk de kalk baba. Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la bo.
Skinler full oluyor zaten.
Yerinde kal line Chico.
Çoğu skinler full oluyor. Sonra siz işte ben size skin yükleme bug'larını da söylerim.
Sanki Gong 007 Godfather Michael Bond dese de vicdanı çıkar içi el vermez.
Ondan da tüm skinler böyle full olur.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez.
Çok güzel olur böyle beraber.
Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma.
Sadece diyeceksiniz ki abi ben oynayacağım.
Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak
Senin ekibinden olacağım. Çok basit. Hani biz böyle yaparız. Çok basit. Böyle 30 kişi sadece arıyorum. 30 kişiden hariç de 20 kişiye daha gönderiyorum. Sadece bana SS'ini atıyorsunuz. Kanalda SS kanalı var. SS'i atıyorsunuz. Ekran görüntüsünü alıp ben de hemen size gönderiyorum.
değil köşeli pick-up aman dikkat.
Çok basit.
Uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an.
Aa, bulduk birini. Böyle yapacağız sizinle inşallah.
Alayı Britney Brent'se hakim ola şu an. Flow crossover Conte high bu çok fena yat bir sağa bir sola oh bye bye baby.
Evet, şu anda devam ediyorum. Reaktörde görevim varmış.
Şu anda cennetteyim elimde avokado.
Avokado.
Dert değil nere İstanbul nere Chicago.
Verdiğim İstanbul neresi ya bu?
Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango ilk ve son kank bu bu elim suyu.
Evet. Hani çok basit bir şey. Ben sadece size atacağım. Pink diyorlar o.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu.
Pink.
Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sade güzel.
I first pink.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
Böyle beraber çok güzel etkinlikler de yapacağız.
Ama sana bu öyle halimle gömdükçe diyorsun ah Ne güzel, bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma.
Sadece alttaki linkten bana ulaşın. Linkten ulaşmanız yetiyor zaten.
Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç, onun için iyi, senin için hep ölmüş olsam da cici dememek benimkisi.
Hani diyor sonra bir SS al, abone oluyorsunuz. SS alıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi abone oldum. Ben zaten orada sizi görerim.
Bana olma destek bak homie.
Anlıyor musunuz? Yani çok rahat bir şekilde görürüm.
Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontroversi.
Siz de şey yaparsınız böyle. Çok rahat bir şekilde indirirsiniz. Hiçbir şekilde hile yok.
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Böyle çok rahat. Bakın ben de şu anda bu size göstermek amaçlı o hesapta oynuyorum.
Egom var yapamam, büyük egom var.
Bakın.
İstesem de reklam yaptırmaz, ağlama lan. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi?
Şu anda oynadım o. Hiçbir sıkıntısı yok. Sizin hesabınız da böyle olacak. Bakın skinlere.
Ben osursam da dinlenir deli gibi de sen de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir ders.
Ben abi hayır.
Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem.
Başka bir serverda deneyelim.
Peşimde çakal biri gibi seni sikilmişler.
Bakın böyle üçlülerine bile bazen girebiliyor.
Bendeyse mimiklerden ziyade mimik mimikleyip de gitmektir rap, yetenektir rap, coolcu rap dinlemek gibi sektir rap.
Bak böyle 9 son kişi kalıyor. Bakın girmeye çalışacağım. Hop. Bakın normalde ikiliğine bile bakın mesela emülatörlerde yapıyorum.
Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur.
İkiliğine bak 9'da 10'a girdim. Emülatörlerde böyle zorluk oluyor.
Orası neresiyse burası tersine doğrudur, ne diyorsam o ötesi berisi yoktur.
Biz de böyle yapıyoruz. Bakın böyle headler çoğu açık, bakın dolu.
Tüm kariyeriniz benim için introdur. İçim hep rahat ki namım karateci asimileyim ama sana kalan baba fingo.
Böyle açtım sizin için. Çok basit böyle. Ceketimizi değiştirelim.
Nasılsa halk beni sevo.
Bunlar sikilmeme. Aa tamam, ben hostmuşum.
Dediklerimin ana fikri olsa da right money political. Kapımı çal don't de kalk baba.
Bakın sıfır kasma, sıfır.
Hiç halin yoksa bile bizim rhyme'la boy.
Ben bunu şeyde de yaptım.
Yerinde kal lan Chico.
2 GB RAM'lik bilgisayarıma da aynı taktiği yaptım dün akşam.
Sanki kont 007 Godfather Michael Bond deseri vicdanı çıkar içi el vermez.
Çok rahat bir şekilde oldu yani. Çok rahat bir şekilde oynadık hatta.
Ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma.
Turnuva yaptık arkadaşlarla. Çok çok güzeldi.
Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikat.
Bakın böyle hiç kasmadan çok rahat bir şekilde. Bilgisayarım da hani 8 GB RAM değil, 2 GB, şu anda oynadığım bilgisayarım 4 GB RAM.
Aman dikkat uzaktan sev derine yuvarlan her döneyi çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an.
Ya tövbe tövbe.
Alayı break the breakse hakim ola şu an. Flow crossover conte bu çok fena yat bir sağ bir sola oh bye bye baby.
Tamam. Evet. Storage'deydi. Çok güzel. Hani oynarsınız böyle.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Bu son güncellenmiş halde bakın oynuyorum.
Dert değil nere İstanbul nere Chicago.
Bu benim ekibim bile değil yani.
Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango.
Storage'de. Storage'le admin arası.
İlk ve son kank bu bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu.
Storage
Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu.
admin aralarında bir yerdeydi.
Ölmek ne güzel törenim sade güzel.
Green ne araba diyor.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
I save. Ben save'im diyor. Bence pembe olabilir nedense.
Ama sana bu öyle halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma.
Evet arkadaşlar böyle.
Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç, onun için iyi, senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi.
Hani çok basit. Lütfen bir yani deneyin. Bakın denemesini hiçbir şekilde virüssüz.
Bana olma destek bak homie.
Virüssüz bakın.
Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontra.
Ücretsiz bir şekilde ben size indirteceğim. Sadece bu kanala abone olacaksınız. Böyle abone olacaksınız.
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Abone olduktan sonra
Egom var yapamam büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz ağlama lan. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir deli gibi de sen de. Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir